Hepinize merhaba arkadaşlar. Tahsin Y T'nin yeni bir Dragon City videosuyla hoş geldiniz arkadaşlar. Bu videoda sizlerle birlikte ne yapacağız? Yılbaşı geliyor arkadaşlar. Evet, daha çok zamlı ekonomik krizi bir yıl bizi bekliyor. Ağzımıza sıçacaklar. Geçmiş olsun dileklerinizden önce videoyu beğenip kanalıma abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Dragon City'deki yeni yıl etkinliğini ve yamasını inceleyeceğiz. Videoyu beğenirseniz daha çok bu tarz enerjik video gelir. Hazırsanız başlayalım arkadaşlar. Öncelikle ben dün girdiğimde Dragon City'ye bu paket seksen beş liraydı amına koyayım. Şimdi bin dört yüz liraya zamlamışlar. Ne oluyor oğlum? Dragon City bile bizi sikmeye çalışıyor. Yani düşünebilirsiniz. Arkadaşlar bugün sizlerle birlikte ne yapacağız? Dragon City ile alakalı yeni bir yılbaşı yama videosu çekiyorum. Arkadaki müzik şahane. Yani şimdi ben size şunu söyleyeyim. Yılbaşı falan iyi geçmeyecek abi. Ben size söylüyorum. Daha çok zam, zamına koyulacak. Daha çok, e, ekonomik kriz. Yani sıkıntı büyük arkadaşlar. Bu yüzden kanalıma abone olup katıl üyesinden on lira olan katıl üyesine destek atıp zengin hissetmek istiyorsanız zengin hissedebilirsiniz. Şimdi arkadaşlar gördüğünüz gibi buradakilerin tasarımları değişmiş. Bence çok tatlı olmuş gerçekten. Biz de diğer Avrupa ülkeleri gibi yılbaşını mükemmel girelim isterdim ama impossible amına koyayım. Bu yüzden yapacak bir şey yok arkadaşlar. Şimdi gördüğünüz gibi mükemmel derecede enerjiyim. sekiz saat uyudum. Problem yok. Devam ediyoruz arkadaşlar serimize. Şimdi şu altınlarımızı bir toplayalım öncelikle. Altın toplamama çok da gerek yok zaten. Dakika başı altın sıçıyorlar ama olsun, yapacak bir şey yok. Şimdi bu videoda ne yapacağız dediğim gibi yılbaşı yamasını inceleyeceğiz arkadaşlar. Ben şahsen çok beğendim, yılbaşı müzikleri benim için mükemmel geçiyor şu anda. Onu da söylemeden geçemeyeceğim arkadaşlar. Yılbaşı müzikleri benim için dünyanın en güzel müziklerinden bir tanesi. Şimdi Ee, onun dışında tasarımlar çok tatlış. İşte kar yağmış falan fistan. Ama ben teklifler konusunda geçirmelerini beğenmedim arkadaşlar. Şimdi yılbaşı geliyor. Tamam abi daha dur bir amına koyayım. Yılbaşı bitsin de ondan sonra zam yap dersin. Ama bizimkiler yılbaşından sonra yapıyor. Yani ben böyle işin arkadaşlar kusura bakmayın götüne koyayım yani. Böyle bir şey olamaz abi. Daha girmedik yılbaşına. Adamlar hemen zam yapmışlar amına koyayım. Bu teklif bende seksen beş liraydı. Şimdi bin dört yüz lira olmuş. Social Point yetkililerine sesleniyorum. Bacınızı şaka yapıyorum arkadaşlar. Öyle bir şey yok. Şimdi benim en favori üçlümü alıyorum ben buradan. Ve buradan matchmaking'e başlıyoruz arkadaşlar. Siz de videoyu beğenip kanalıma abone olmazsanız evinize gelin. Ee, boş verin. Evinize gelmek istemem. Bu yüzden videolarımı beğenmeyi unutmuyorsunuz arkadaşlar. Bilginiz olsun. Bulutların başıyla başladık. Oh my god, what the hell. Günahkar vampir ejderhası yine güzel bir giriş yapamadı maalesef. Çünkü bizim harp ejderhamız can çalınmasını engelliyor.
Evet, e, yeni yıl için herkese sağlık diliyorum arkadaşlar. Başka dileyecek bir şeyim yok. Çünkü zaten ekonomi bok gibi, bir şey dilesem de olmaz zaten. O derece bir karamsarlık var üstümüzde kardeşim şimdi. Yani son zamanlarda benim hayatımda boktan olduğu için ben de biliyorsunuz ki videolarda biraz da şöyle işte arkadaşlar bilmem ne pısırık, e, kırmızı başlıklı kız gibi sizlerin karşısında oluyordum. Tabii şimdi biraz daha böyle bağırışlı, özgüvenli bir Tahsin karşınızda. Çünkü artık bir sitem ediyoruz. Bu hayatın absürtlüğüne bir böyle bir baş kaldırı yapıyoruz. Bir baş kaldırı. Hani bu yüzden siz de videoyu beğenirseniz, kanalıma abone olursanız çok teşekkür ederim. Şimdiden e, eğer Marmara depremi gibi kameramda sallanıyorsa kusura bakmayın. Laptop arkadaşlar, yapacak bir şey yok. İlerleyen zamanlarda kendime güzel bir tane hem devlet babama hem de kendime bir bilgisayar alacağım. Hani bu durumda daha güzel videolarda karşınızda olacağım. Çünkü ben laptop'tan bir video çektiğimde, ağır bir oyunun videosunu çektiğimde God of War Ragnarok, Dying Light iki gibi bilgisayar kendini kilitliyor. Hani kilitlediği için de zaten video falan çekesim gelmiyor. Yarıda kapatıyorum. Bilgisayar kendini kapatıyor çünkü. Bu yüzden arkadaşlar siz de aşağıdan videoyu beğenip kanalıma abone olduğunuz her takdirde yeni içeriklerimizin daha çok devamı gelecektir arkadaşlar. E, videoyu beğenirseniz de aynı şekilde devamı gelecek abi. Zaten biliyorsunuz videoları izlemiyorsunuz da beğenmiyorsunuz da sıkıntı yok babuşlar. Canınız sağ olsun, önemli değil. Zaten hata gerizekalılık bende. Hala aynı Facebook oyunundan beş yüz tane video çekiyorum amına koyayım. Salaklık bende. Sizin bir suçunuz yok. İzleyiciler shorts izliyorlar. Kısa videolara alışmışlar. Sürekli uçanı kaçanı böyle komik montajlı videolar seviyorlar. Ben de edit yapmıyorum üşendiğim için. Sizlik bir durum yok arkadaşlar. Benim andavallığımla alakalı. Sıkıntı yok. Neyse devam edelim. Şimdi evet, e, bizim mükemmel yıldızlı ejderhalarımız burada. Burada Franklin Christmas var. sekiz bin dört yüz kupa, senin bir içinden geçeyim ben abi. Videoyu beğenip kanalıma abone olduğunuz her takdirde sizlere açıklama kısmındaki linklerden hiçbir şey vermiyorum. Çünkü param yok. Yani çekiliş beklemeyin benden önümüzdeki bir ay boyunca. Param yok arkadaşlar, kusura bakmayın. Ha, çekiliş olursa param olur da bir gün belki yaparız bir şey. üç beş bir şeyler dağıtırız yani. Ee, belki yarın bir gün bir petrol çekilişi yaparız arkadaşlar. Sonra A B D kanalımıza demokrasi getirir, belli olmaz yani. Bu yüzden siz de videoyu beğenirseniz çok sevinirim arkadaşlar. Birazcık gömmeli bir video oldu. Hani gizli göndermeli falan olabilir yani. Böyle canım bir şeyleri sallamak, yakıp yıkmak istiyor bugünlerde. Hani bu yüzden arkadaşlar siz de videoyu beğenip kanalıma abone olursanız verginizi vermiş olursunuz. Teşekkür ederim herkese. Ee, aslına bakarsanız biraz tepkiliyim çünkü ben... Bak bunu da düzeltmiş orospu çocuklara. Yok lan, bunu düzeltmemişler. Tamam, bu şey. Ee, benim diğer hesabımda iki tane özel saldırısı var. Bunu düzeltirseniz Socar Coin yetkililerin götüne koyayım. Yani kimse kusura bakmasın.
Şimdi Soul Max bir yapayım arkadaşlar. Yani buram artık bezdim. Niye, niye bezdim? Çünkü bize demokrasi Amerika getirmedi diye bezdim arkadaşlar. Evet, ona yirmi on beşe de böyle yaptık abi, güzel bir şekilde bunu da alalım. Şimdi karşımızda altın ışık ejderhası, aşkın bilgi ve yok etme ejderhası var. Bunlar bize çok bir şeyler yapamazlar. Niye yapsınlar ki amına koyayım, yapamazlar. Bir bokum yapamazlar. Ana siktir lan, yapabiliyorlarmış. Yapa şu yapamazlar, sıkıntı yok. Ee, videoyu beğenip kanalıma abone olmadığınız her takdirde evinize gelip size Noel Baba'nın verdiği hediyelerden bomba gibi hediyeler vereceğim arkadaşlar. Videoyu beğenin o yüzden. Etkileşim yarağım gibi çok kötü. Bu yüzden videoyu beğenip kanalıma her abone olduğunuz takdirde sizlere güzel olmayan hediyeler vermeyeceğim. Yani videoyu beğenirseniz teşekkürler şimdiden. Şuna bir magma fırtınası çekeyim ben. yüz seksen sekiz K nasıl olsa bize iki bin yirmi beşte ekonomik krizde çakacakları gibi bu ejderhaya da çakmak lazım arkadaşlar. Ee, evet iki yüz seksen sekiz K'yı da vurduk. on üç K has siktir, fazla vurdu. Ee, şey Dragon City'nin e, evreni soğuktur arkadaşlar. O yüzden öyle espriler yapmayın. doksan K'dan bir yanan gökyüzü yapalım arkadaşlar. yüz on beş K'yı da koyduk götüne ve gönderiyoruz bunu. Tamamdır, sıkıntı yok abi. Evet yetmiş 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 birazcık daha yetmişli yetmemişli ejderhalarımızdan yine geliyor abi. Bakalım şimdi sen arkadaşlar Dragon City ile alakalı artık videolar gelmeyecek. Yani gelmeyecek dedim, böyle paket açılışı, şu videoyu şunu aldım, şu paketi aldım videosu gelmeyecek. Amına kodumun çocukları. bin dört yüz liraya kadar zamlamışlar, yapacak bir şey yok, kusura bakmayın arkadaşlar. Aşağıdan videoyu her beğenmediğiniz takdirde evinize gelip vücut geliştirmeci arkadaşlarımla s-, sizin götünüze tren basacağız. Bu yüzden lütfen videoyu beğenin ve İran tesisi olmama yardımcı olmak istiyorsanız da katıl üyesi olabilirsiniz arkadaşlar. Has siktir, çok fena koyduk. Ee, beni eski kanalımdan takip eden arkadaşlar da beni bulamadılar bir türlü. Andaval mısınız arkadaşlar? Tahsin Yeti yazdığınızda çıkıyorum zaten amına koyayım. Tamam anladık, bir izleyip abone olun, like atın, gözünüzü seveyim ya. Ee, evet şimdi burada kudurmuş vahşi ejderha, fazilet kahramanı ve yüksek vahşi ejderhası var. Ee, evet yüksek vahşi ejderhası milletvekili falan herhalde. O yüzden ismini yüksek koymuşlar. Biraz torpilli bir arkadaş. Bu ejderhalar torpilli, çok torpilli. Vergi vermiyorlar, kaçakçılık yapıyorlar ve tanıdıkları ejderhalara yüksek isimli ejderhalar koyuyorlar. Hiç gözümden kaçmadı, görüyor musun Dragon City? Bak yine para yatıran herkese önce davranıyorsun senin. Senin götüne şaka şaka. Bu videoyu Social Point çalışanları izlerse yüksek ihtimal beni dava edecekler ama olsun, canınız sağ olsun. Siz de bu davadan kaçmama yardımcı olmak istiyorsanız abone olup like atmayı unutmayın arkadaşlar. Abone olup like attığınız her takdirde ben bu özgüvensiz bütün arkadaşlarımın götüne koyuyorum, bilginiz olsun. Pay to win bir oyunda racon kesme videosu yapamazsınız. Çünkü bu oyun bir pay to win oyunu amına koyayım. Pay to win oyunda bilek değil cüzdan konuşur arkadaşlar. Yine deprem oluyor galiba diye sallanıyor amına kodumun laptopu, çıldırtacak beni ya. Ya siz para yatırıp aldığınız ejderhaları ben para yatırmadığım ejderhalarımla tokatlıyorum. Götünüze girdi mi? Hadi bakayım. Evet, para yatıranlar bizi aldı arkadaşlar. Yapacak bir şey yok. Canımız sağ olsun. Ölmedik. Sıkıntı yok. Ee, bu arkadaş kırk level ejderhasını niye buraya koydu? Oyun az oynandığı için herhalde artık oyun bana bot atmaya başladı amına koyayım. Abone olmayan herkesi götünden sikeyim. İyi günler.
Evet, başlıyoruz. Kudurmuş kargaşa videosu yapalım arkadaşlar. seksen dört K'yı da koyduk buna. Evet, dört yüz elli iki K'lı para yatırılmış bir karma var karşımızda. Bu, bunun ismi galiba Vakıfbank falan arkadaşlar. bin lira yatırmış bu ejderhaya pezevenk. Oha, ne yapıyor chat? Kargaşamızı da koyalım. Abi yüz elli K. Evet, başlıyoruz. Mağara fırtınası yapıyoruz. Yine kaçıyor amına koyayım. Yine kaçıyor amına koyduğumun ejderhası. Kaçma artık, yeter. Yine kaçıyor. Yine kaçıyor. bin dört yüz liraya teklif mi olur amına koyayım? Biz seksen beş liraya alıyorduk ya. Her şey zamlanıyor. Oh! Öl lan, öl öl öl. Orospu evladı öl. Bu neymiş? Harp ejderhası, beni şundan kurtar. Sol Max saldırısı. Güzel bir zaferimizi aldık ve evet, kutsal kodda inanamıyorum. İnanamıyorum. Ödül açtık. Vay amına koyayım. Ne çıkacak içinden çok merak ediyorum. Aa, kusura bakmayın. Her Türk babası gibi benim de gırtlağımda çıkmayan sonsuz bir balgam birikintisi var. Orospu çocukları bin dört keşke dün alsaydım o pası. bin dört yüz lira pas mı olur? Orospu çocukları. Çok fena. Kafayı yeriz. Evet, yozlaşmış bir ejderha bize kritik attı ama kudurma saldırısıyla bak hem kalkanı var hem önce vuruyor. Ya orospu. Öldür onu. Hmm, tamam, sorun yok. Kargaşa yaparak onun içinden geçeceğim. Bir daha kar. Ben de iki kere vuruyorum. Var mı lan? Orhan evladı seni. Ha? Ha? Orhan evladı seni. Ha? Ha? Oo, hadi bakalım kudurmayla bir kritik çakalım. Arkadaşlar farkındaysanız oyuna resmen yeni bir güncelleme getirmişler. Ben hiçbir rakibi yenemiyorum. Çıldıracağım. Ben eski oyuncuyum. Bana teklifler seksen beş lira olacak. Orhan evladı seni. Efsane büyü yaptık. yirmi iki bin T L efsane bir büyü yapıyorsun ve Reaper kalıyor. yüz üç K. Evet, evet, evet. Mükemmel, mükemmel. Efsanevi büyü çakacağım götüne şimdi. Görüşürüz. Pezevenk. Woo! Yes baby. Kapitalist sistemin götüne koyayım. Depoya gidiyoruz ve evet, etkinliklerden gelen son ödülümüzü açıyoruz. Trabzonları sevmiyorum arkadaşlar. Şaka yaptım. Trabzonlu söz alınmayı ve kanalıma abone olun lütfen, yalvarırım. Evet, başlıyoruz şimdi. Evet, burada bir götüne koyduğumun bir oğlu varmış. Burada altın toplama, yiyecek toplama görevi varmış. Hadi başlayalım. Dragon City'nin en saçma subaşlık çakması olan oyununa girelim arkadaşlar. Evet, buradan giriyoruz gördüğünüz gibi. Bize de giriyorlar. Evet, vergiyle giriyorlar ama. Kökle babacım, kökle.
Şimdi şunları bir alalım. Bana otistik diyen arkadaşlar olmuş bazı yorumlarda. Sanki siz Einstein'sınız amına koyayım diyorum ve videolara devam ediyorum arkadaşlar. Evet, on, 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 on. Savaşı da şöyle toplayalım mesela. Gömüyoruz abi. Abi olamaz. Hayır. Alıyorum rüzgar güllerini. Hadi lan köpek, daha hızlı ol. Hızlı ol, hızlı ol lan. Köpek. Tahsin Y T is back baby. Ananın hörekisi ama yana unutuyorum ben bu oyunu. Hep bak sürekli unutuyorum. Unutuyorum. Evet, yine Social Point, e, bir teklif. Galiba bize bir teklif veriyor Social Point. Ne teklif veriyor? Klandaki arkadaşlara buradan selamlar. Videomu izlemiyorsanız göt şaka yapıyorum. Şaka şaka kö-, kötü şeyler söylemez Tahsin Y T takipçilerine. Ben Türk milliyetçisiyim arkadaş. Abi selamlar herkese. Wee! Şimdi bizim etkinlik ödüllerimize girelim. Dragon City'de para yatırmıyorsanız sizi adamlar saymadığı için yine bok bok etkinliklerimiz var. Klasik Tahsin Y T yine Dragon City'ye gömüyor. Evet, başlayalım. Şöyle bir pişmanlık yok saldırısı yapalım mı? Evet, güzel bir şekilde içinden geçtik. Arkadaşlar videoyu beğenip kanalıma abone olmayı unutmayın. Sonraki ödül yılbaşına hemen girelim ve bütün ödüllerimizi toparlayalım dostlarım. Yılbaşına çok az kaldı. Evet, daha çok zam, zamına koyacağız Türkiye'nin arkadaşlar. Zamına koyacağız. Nice yıldızları iki yüz yirmi dört K vurduk, inşallah beni almazlar buradan. Evet, amin. Evet, evet, evet. Evet, videoyu beğenip kanalıma abone olmuyorsanız arkadaşlar lütfen abone olun. Çünkü abone olan herkesi hiç sürpriz hediyeler beklemiyor. Sadece abone olacaksınız lütfen arkadaşlar. Bu arada on altı yaş sosyal medyasına yasak gelecekmiş. Benim kitlem on iki yaşında. Benim niye sosyal medya yasak getiriyorsunuz? Gerisi abi ben anlamıyorum. Ucu sürekli bana dokunuyor ya. Yeter artık, bıktım ya. Yeter, yeter. Çıldıracağım. Benim kitlem zaten on iki yaşında ya. Of. Bilmiyorum. Ş-, arkadaşlar size çocuk demek istemiyorum. Yanlış anlamayın. Sosyal medyası kadar saçma bir şey yok. Ebeveynler denetlesin amına koyayım. Kapatmayın lan bir şeyi artık. Yeter. Aa, olamaz. Food, food, food. Evet, her yeni yılbaşında yine bir yalnızlık çerçevesinde giriyoruz arkadaşlar. Oğuz Sesi abime selamlar olsun buradan çünkü ben de yalnız giriyorum her yılbaşında. Ama yalnız girmekten şikayetçi değilim çünkü bu yalnızlık serüveninde o kadar çok yapay zekalı haşır neşir oldum ki. Yalnızlığım zorunlu yalnızlık. Yoksa benim için insanlarla sosyalleşmek bir bebeğin yemek yemesi kadar kolay bir şey yani. Demek istediğim o abi. Videoyu beğenmeyi unutmayın. Bizim klanımıza niye nefret edin? Şöyle yapalım. elli, e, e, elli iki, elli iki.
Oo evet evet, abone olup like atmayı unutmayın arkadaşlar. yirmi iki taneden aldık. Bu videoda süper chat atmayan arkadaşlarımın evine gelip bulurum sizi. Ona göre bulurum sizi. Bulurum sizi. Evet, abone olup like atmayı unutmayın arkadaşlar. Tahsin Y T bir numara her zamanki halimiz be moruk. Narsizm olan herkesin götüne koyayım. Feyzal Drama otuz bin yapamazsam gayim. otuz beş yapamazsam kadınlardan hoşlanıyorum. otuz beş yaparsam da kadınlardan hoşlanıyorum. Hayır, oho, şuna beş taş verdik. yirmi iki taşımız gitti. Gitti, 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 gitti. Gitti, gitti, gitti. Ah, bu videoyu beğenmeyen herkesin götünü... Şaka şaka. Şaka yapıyoruz. Şaka daka buka baka. Şimdi bir dakika dur videoyu. Videoyu ben hemen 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 hemen. Gelme, gelme, gel gel gelme, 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 gelme. Oy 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 oy. Hey sen videoyu beğen. Hadi. Çabuk ol. Videoyu like'la dostum. Lanet olsun adamım. Çabuk like'la şu videoyu. Şu lanet olası zenci parmağını videoyu götürme, videoyu beğen. Hemen. Çabuk ol dostum. Savaş veriyorsun. Videoyu beğen hemen. Ne dostum sen? Oradaki. Çabuk videoyu beğen. Hemen. Oh, taşımı aldım, evet işte bu dostum. Kardayız bugün de. Amerika bize demokrasi getirmesini istemiyorsan beğen abi. Çabuk. Kaptan, orada ikiz taş kuleler görüyorum. Tarihçiler anladı. Şaka şaka.
Ya her şeyden haberi var. Demir topluyoruz. Demir yatakları. Tahsin Y T Türkiye Cumhuriyeti Devleti'ne döviz sokarak çok büyük bir ekonomide payda katkıda bulunmuş oluyor. Tahsin Y T ülkesini seven bir vatandaş ve bu vatandaşı siz de seviyorsanız videoyu beğenmeyi unutmayın. Evet arkadaşlar, videomuz burada sona ermedi çünkü grid parası harcayacağız daha. Bekleyin. Bekleyin. Grid parası harcayacağız. Bekleyin. Bekleyin. Grid parası harcayacağız. Bekleyin. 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 Grid parası harcayacağız. Videomu beğenen güzel sarışın kızlar Instagram adresinden bana ulaşabilirler. D M'lerim her zaman sarışın ve e, sevgiye muhtaç kadınlara her zaman açıktır. Videoyu beğenmeyi unutmayın arkadaşlar. Evet, buradan da ekmeğimizin peşindeyiz. Gördüğünüz gibi. Burada ekmeğimizin peşinde olduğumuz gibi herkes ekmeğinin peşinde. Herkes geçim derdinde. Ben de geçim derdindeyim. Kadın enflasyona yakalandım. Bu yüzden sarışınlar D M'e gelirse sarışın, esmer, Latin Amerikalı, Kızılderili hiç fark etmez. Tahsin Baba'nın D M her zaman bütün muhtaç hatunlara açıktır. Kadınlar çektir. Videoyu beğenmeyi unutmayın. Evet, birazcık çapkınlığımızda baba genetiğinden aldık mecburen arkadaşlar. Ee, videoyu beğenirseniz kumrallar da videoyu beğensin. Kumrallar da videoyu beğenirse çok sevinirim. Şimdi evet, videomuzu bitirdik burada. Kanalıma abone olup videoyu beğenmeyi unutmayın. Kumrallar da Instagram diye açıktır. Kendinize dikkat edin. Hoşça kalın. Etkinliklerden kalsın ödüllerimizi açalım. Kumrallar da videoyu beğensin. Evet, açıyoruz. Açıyoruz Dragon City en büyük sandık. Dikenli, görkemli, sikim sonik bir sandık. Adını bilmiyorum. yedi tane verdi. Sandık tasarımına bak. Verdiği ödüle bak amına koyayım. Evet, bu harika ödülleri al Tahsin Y T. Çok hiperaktif ve enerjiyim. Ekonomik kriz benim zihniyetimi asla bozamaz. Mutlu olmaya ve bağırmaya gülmeye devam. Videoyu beğenip kanalıma abone olmayı unutmayın. Kendinize dikkat edin. Hoşçakalın ve bye bye.